La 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 la. Aa, kreşimizin ismini değiştirmişler. Hambaba Okulu. <laughs> Hemen gideyim. Ay. Günaydın öğretmenim. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Kübra'cığım.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz? Annem bana sabah milkshake ısmarlamıştı. Milkshake'imi içiyorum ben de. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İyi. Hoş geldin Kübra'cığım. Nasılsın bakalım?
Öğretmenim iyiyim. Kreşimizin ismi de çok havalıymış. Hambaba kreşi vallahi çok güzelmiş. Aa, Dorişko buradaymış. Dorişko ne haber?
İyiyim Kübra, sen nasılsın?
Süperim ben de ne yapayım ki ya. Şunu çöp kutusuna atayım da bitti çünkü kutusu. Heh, şöyle şöyle şu şunun altındaydı çöp kutusu.
Çocuklar, yavaştan toplanın böyle.
Ah, geldik öğretmenim.
Çocuklar biliyorsunuz ilk olarak sabah sporuyla başlıyoruz artık günümüze. Hambaba okullarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs>
Evet, şimdi günün sporu başlıyor.
<laughs>
Hazırsanız o zaman ilk olarak çocuklar bir koşu yapacağız. Güzelce okulumuzun etrafında bir koşu yarışıyla başlayacağız.
Yaşasın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet.
Tamam öğretmenim.
Şimdi şimdi okulun kapısından dışarıdaki kumsalda koşu yapacağız, tamam mı çocuklar? Yalnızca bir tur.
Tamam öğretmenim.
Tamam.
Hadi bakalım beni takip edin.
Koşun, koşun, koşun arkadaşlar koşun. Ay, ay.
Hadi çocuklar dışarı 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 çabuk.
Ne taraf öğretmenim?
Burada koşacağız. Çabuk.
Geliyoruz öğretmenim. Sen çok büyük bacaklısın. Bizim bacaklarımız küçücük yetişmiyor. Ay, ay yoruldum. Ay.
Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz çocuklar.
Ay.
Oradan dışarı çıkmayın.
Ay.
Çabuk gelin.
Ta- tamam tamam. Ay, ay, ay sabah sabah çok yoruldum öğretmenim. Oh, oh, oh. Ay, ay çok yoruldum valla. Ay neredesiniz? Ha buradaymış.
Şimdi çocuklar hep birlikte elma topluyoruz. Hazır mısınız?
Elma mı?
Elma.
Evet.
Gökyüzünden mi?
Evet, elma topluyoruz. Zıplayın, zıplayın, elma toplayın haydi. Çok güzel.
Oley! Zıp zıp zıplarız. Elmaları toplarız. Zıp zıp zıplarız. Elmaları toplarız. <laughs> Çok eğlenceli.
Ha, topladım.
Harikasınız.
Aa, pratik toplamış bile. <laughs>
Evet.
<chuckles> Aferin Pratik. Congratulations Pratik. Congratulations. Şimdi çocuklar herkes bir halının ya da bir masanın üstüne çıkacak.
Vay be.
Ondan sonra onun re- ismini İngilizce bir şekilde söyleyecek.
Tamam tamam öğretmenim.
Mesela şöyle, bakın buradaki halı sarı, değil mi? Sarı renkli bir halı var.
Evet.
Ondan dolayı yellow, yellow, yellow.
Yellow, yellow. Aa bu da yellow o zaman öğretmenim. Yellow, yellow.
Evet. Aferin Kübra. Congratulations Kübra. Tebrik ederim hepinizi. Şimdi Pratik söylesin.
Blue.
Aa evet.
Aferin.
Yaşasın.
Aferin.
<laughs> Ah, ah, Doya, Doya'nınki ne peki?
Aa, şey benimki green.
Evet Dora söyle.
Ya green green green.
Evet. You are amazing boys, girls.
Ha, o ne demek ki öğretmenim?
Sizler muhteşemsiniz çocuklar ve kızlar. Harikasınız. Evet çocuklar.
Teşekkürler.
Yavaştan biliyorsunuz kitap okuma saatinden sonra bugün sihirbaz Han Kanal gelecek.
Oo, sihirbaz gelecekmiş Dorişko,
Aa,
Evet.
Pratik Oşko.
ha,
Gördünüz mü sihirbaz dedi öğretmen.
evet. Şapkadan tavşan çıkaracak mı?
Haydi bakalım. Çocuklar efsane numaralarını sizler için yapacak. Şimdi herkes en sevdiği kitabı seçsin. Bu sırada sihirbazımız da hazırlanıp sahneye gelsin. Hadi bakalım.
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar koşun koşun koşun.
Pratik kitaplar aşağıda yavrum.
Hah, bu değil ya.
Arkadaşlarının yanına git bakalım.
Şunu değiştireyim. Bunu da değiştireyim. Ah bu değil. Ah, ah, tamam bu. Bunu okuyacağım ben. Hı. Ay burada oturayım. Ay yok yok burada oturayım. Ay ay. Of ya oturdum. Hah, bir varmış bir yokmuş. Bir tane sihirbaz varmış. Bu sihirbaz her gün çocukları eğlendirmiş. Aa, biri mi var orada ya? Pratik. Pişt, pişt.
Nerede?
Arkadan cama baksana biri var sanki. Dorişko baksana.
Ab, bize bakıyor.
Ay Kübra. Aa bu kim? Aa pratik elinde bebek var. Gelsene şuradan bakalım.
Bebek mi? Aa, bebek var bunun elinde.
Vallahi. Aa. Aa.
Aa, bebeği bıraktı ağacın oraya.
Ha? Ne yapıyorsun?
Kübra bebek bıraktı gidiyor, kaçıyor adam.
Aa bebeği bırakıp kaçıyor. Aa, bu arkadaşlar koşun. Öğretmenimizi bulun. Öğretmenimize söyleyelim hemen. Öğretmenim. Öğretmenim neredesin öğretmenim?
Evet çocuklar, ben sihirbaz Han Baba'nın okullarındaki. Hepinize merhaba.
Ha, öğretmenim.
Aa,
Ha, sihirbaz. Siz kimsiniz, kafam karıştı.
Ha? Bir dakika. Bir dakika çocuklar, ne oluyor burada ya?
Dışarıda bir adam vardı ve e, dışarıya ağacın oraya bir bebek bıraktı öğretmenim.
Aa, nasıl? Bakayım.
Gerçekten koşun koşun biz de bakalım bebeğe.
Aa!
Ay, ay.
Burada çocuk var. Aa!
Evet.
anne.
Aa, inanmıyorum.
Bebek bu.
Öğretmenim bebek o galiba, ne kadar tatlı.
Aa, inanmıyorum. Evet, gerçekten çok tatlı bir çocuk. Acaba kim bıraktı bunu? Allah'tan şurada kameramız var da onu izleyebiliriz. Kimin bıraktığını öğrenebiliriz. Hadi çocuklar hep birlikte içeri girelim.
Kübra biz gördük, bir adam bıraktı.
E, evet öğretmenim pratik ve ben hatta Dora da gördü. Bir adam bıraktı. Böyle Üstü yırtıktı. Galiba fakirdi. Bebeği bize baktı, şeyin ağacın arkasına bıraktı ve kaçtı öğretmenim.
Anladım çocuklar. Bana söylemekle en iyisini yapmışsınız. Şimdi hep birlikte bu bebeğe bakalım ve onu büyütmeye çalışalım. Benimle misiniz?
Oley be, bebeğimiz oldu.
Ay süper.
Kreşimize yeni bebek geldi. Hem de gerçek bebek. Yaşasın. <laughs>
Evet çocuklar. Şimdi bu bebeğe güzel bir isim bulmamız lazım. Var mı bir fikriniz?
Ee, bilmiyorum ki. Ee, ne olsun ki pratik? Pratik bir şey söylesen bulursun, ne olsun Doişko?
Bilmiyorum ki, düşünüyorum.
Ee,
Aa, ben buydum Kübra.
ne olsun?
Boncuk olsun benim kuşumun ismi.
Ama o ama o hayvan ismi, biz bebeğe o hayvan ismi nasıl koyalım Doya?
Bon.
<laughs> Başka bir şey olsun.
Hmm.
Öğretmenim, henüz karar veremedik. Ee, siz söyleyin lütfen.
Çocuklar, o zaman bu bebeğin adı şimdilik hepimizin çok sevdiği animasyondaki Elsa olsun. Olur mu?
Olur, ben Elsa'ya bayılırım.
Olsun. Olsun.
Buzlar ülkesinin kraliçesi, hatta karlar ülkesinin kraliçesi Elsa.
Evet çocuklar, tabii ki dışarıdan böyle bir bebek ya da kaybolmuş bir çocuk bulursanız ne yapmamız gerekiyor? Kübra söylesin.
Polis amcalara haber vermemiz gerekiyor.
Evet, ilk olarak polis amcalara haber vereceğiz. Tabii ki bu bebeğin bir annesi babası bu varsa ona ulaşacaklar, değil mi çocuklar?
Evet, evet, evet.
Evet, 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 evet.
Şimdi bebeğimizi güzelce ben şuradaki kundağa koyacağım.
Öğretmenim.
Tamam mı? Beşiğe koyacağım. Sizler onunla ilgileneceksiniz. Ben de polislerle konuşacağım. Hemen geliyorum.
Tamam öğretmenim, koşun çocuklar, yeni bebek çok tatlı. Aa, şuraya bakın ne güzel gülüyor. Ha, baksanıza ne tatlı.
<laughs>
Elsa, bir de ismi de çok güzel, Elsa. Ben yanına çıkmak istiyorum. Yanına çıkıp yanağından öpmek istiyorum. Çok güzel. Ben çıkmak istiyorum. Oh oh. Öpeyim bir tane. Ay, ay, çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şuna baksanıza. Minicik ağzı yüzü. Ha, baksana Doya, senin maymuşun kadar küçücük. <laughs> Ay öğretmen geldi, kız çok inelim.
Ya.
Öğretmenim.
Evet çocuklar, bakın rahatsız etmemeniz gerekiyor. O daha sizden çok küçük olduğu için sizin üzerinizdeki mikroplar bu tatlı bebeğe bulaşabilir. Küçük olduğu için onu hasta edebilirsiniz. Birazcık uzaklaşmanızı rica ediyorum.
Tamam öğretmenim, özür dileriz. Biz onu sevmek istedik çok tatlı olduğu için.
Şimdi Elsa'ya güzelce mama zamanı yapalım çocuklar. Haydi haydi.
Mama mı? Yaşasın! Koşun koşun. İlk kez bir bebeğe mama yedirirken göreceğim. Öğretmenim, siz mi tutacaksınız kucağınızda? Aa, oturabiliyor buraya.
Evet.
Evet çocuklar, kim ona mamalamak ister?
Ee, bilmem ki. Siz yapın isterseniz, biz bilmiyoruz ya. Belki ona yediremeyiz.
Tamamdır çocuklar. Bakın böyle biberonu tutacaksınız, içireceksiniz lıkırt lıkırt, tamam mı?
Aa, çok tatlı. İçiyor.
Hmm.
Gerçekten içiyor Doya, baksana. Minik bebek süt içiyor. Ay, çok güzel.
İç bakalım yavrum, iç. Hmm, çok da güzel bir rengi varmış, esmer biraz. Hmm, iç bakalım.
Evet.
Hiç de ağlamıyor.
<laughs>
Ne kadar güzel bir bebek. Aa, bir dakika. Çocuklar bir şey fark ettiniz mi?
Ne oldu? Neyi öğretmenim, fark etmedik?
Çocuklar burası biraz bebek kakası kokuyor.
Eh, evet.
Aa, pratik yine pırt yapmış ya. Pratik bebek korkacak. Niye pırt yapıyor?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Kaka yapmadım ben.
Doya yapmış o zaman. Doya niye kakalıyorsun ya? Bebek var. Bak bebek korkuyor.
Yok ya.
Çocuklar sizden bir şey isteyeceğim. Kim tuvalete gidip bebek için suyu hazırlamak ister?
Bebek için su mu?
Ee, ben açayım. Ben ben ben.
Olur pratik.
Yukarıda mı?
Hayır, bu katta yavrum. Bak şurada. Güzelce ıl-
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Ee, biz şimdi bebeği banyo mu yaptıracağız?
Evet yavrum, bebek kakaladığı için altını kirletmiş. Onu temizleyeceğiz güzelce.
Ben ben açtım suyu öğretmenim.
Yavrum orada bebek yıkanmaz ki. Hadi gelin ben de izleyin.
Ne? Aa, nerede?
Tamam tamam. Ha, koş koş. Pratik koş koş, bebek yaptı. Banyo yaptıracağız. Ay.
Evet, burada açılmış güzelce. Şimdi yavrularım güzelce bebeğimizi buraya koyduk.
Aa,
Ve ondan sonra şöyle güzelce yıkıyoruz.
Bakayım. Aa öğretmenim. Bir şey diyeceğim. Bu esmer değilmiş. Kirlenmiş. Baksanıza yıkayınca rengi açıldı.
Evet yavrum, şöyle güzelce poposunu pıçır pıçır pışır pışır şöyle temizliyoruz. Evet, tertemiz oldu.
Aa, çok tatlı.
Evet, rengi açıldı çocuklar, bakın. Pasparlak oldu.
Öğretmenim bu ne kadar tatlı bir bebek oldu. Mis gibi kokuyor. İyi ki yıkadınız onu. Mis gibi bebek kokuyor. Çok güzel.
Evet çocuklar, şimdi bebeğimizi güzelce ne yapıyoruz? Birazcık gezdiriyoruz değil mi?
evet.
Nasıl?
Hava açsın.
Çocuklar, bebekler gezer.
Havasız.
Şöyle şıpır şıpır.
Aa,
Aa bakayım. Ana ne güzelmiş bebek arabası. Ha, dışarı çıkaralım mı lütfen lütfen lütfen.
Tamamdır çocuklar. Hadi peşimden ayrılmayın ama, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Hadi koşun çocuklar, koşun koşun. Bebeği gezmeye götürüyoruz. Bebeği gezmeye götürüyoruz. Yuppi.
Evet çocuklar, gelin. Güzelce bebek arabasıyla itmiyoruz kapıyı. Bebeğe zarar veririz. Sırtımla açtım kapıyı. Hadi biraz şöyle gezelim.
Tamam öğretmenim. Ha, bebeğe de mi sabah sporu? <laughs>
Evet çocuklar. Haydi bakalım sabah sporu güzelce. Bebek de çok mutlu gözüküyor.
Bakayım. Aa evet gülümsüyor ya. Çok güzel, mutlu bir bebiş. Ay çok mutluyum arkadaşlar. Yeni bir bebeğimiz oldu kreşte. Yepyeni hem de Çok küçük gerçek bir bebek. <laughs> Hem de ismi Elsa. Ah, öğretmenim bir şey diyeceğim. Bebeklere hep şey derlerdi. Benim annem öyle derdi. Uyusun da büyüsün ninni.
Evet, şimdi çocuklar güzelce bebeğimiz uyuyacak. Ondan dolayı şarkı söyleyelim. Kim söylemek ister bu şarkıyı?
Ee, ben söyleyeyim mi öğretmenim? Lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi gel bakalım Kübra, sen söyle.
Tamam, tamam. Ah, ay. Uyusun da büyüsün ninni. Çıpış çıpış uyusun bebişim. Uyusun da büyüsün bebişim. Çıpış çıpış uyusun bebişim.
Şşt, uyudu uyudu evet.
Ha, uyumuş.
Şimdi onu gidip...
Koşun arkadaşlar, uyumuş ya. Çok tatlı bir bebek Doya, gördün mü? Minicik.
Evet Kübra, bu benim kardeşime benziyor aynı ya.
Evet ya, ben hiç böyle küçük bebek görmemiştim. Gerçek küçücük bir bebek. Oyuncağımızdan bile küçük. <laughs> Gidip bakalım mı uyumuş mu diye. Öğretmenim götürdü onu galiba. Koş koşun koşun bakalım öğretmenimiz ne yaptı, bebeği uyuttu mu? <laughs> Yaşasın, okulumuzda yepyeni minik bir bebek oldu. Bebek kardeşimiz. Ha, uyuyor galiba öğretmenim. Bakayım.
Evet çocuklar, çok yanına gitmeyin.
Uyuyor.
Ses de çıkartmayın ki uyanmasın, tamam mı? Sessizce bakabilirsiniz.
Tamam öğretmenim. Yaşasın. Arkadaşlar yepyeni minik bebeğimiz oldu. Oley oley.